Şimdi de miting konuşmalarından notları aktarmaya başlayalım. İlk konuşmacı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ydi. Bahçeli konuşmasında Fethullahçı terör örgütüne yüklendi. Yenikapı'da düzenlenen Demokrasi ve Şehitler mitinginde konuşan ilk siyasi M H P lideri Devlet Bahçeli'ydi.
on beş Temmuz'da felaketimizi projelendirdiler. on beş Temmuz'da son nefesi vermemizi gözlediler.
Bahçeli konuşmasında Fethullahçı terör örgütüne yüklendi. Terörist başı Gülen'i iblise benzeten Bahçeli şöyle konuştu.
Zalimler, hainler, emperyalizmin maşaları bu defa Türk askeri kılığına girdiler. Milletin silahını yine millete çevirdiler. Milletin imkanlarını kullanarak yine millete öldürücü darbe vurmak istediler. Alim ve hoca görünümlü bir terörist sığındığı Pensilvanya'dan getirdiği beddua seanslarıyla, nefret söylemleriyle, öfke nöbetleriyle cinayet örgütüne Türkiye'ye vur emri verdi. İblise ruhunu satan bu vaiz, Müslüman görünümlü bu voyvada, vadan vadanlıkla, ihanetle, Türk ve Türkiye düşmanlığıyla doruğa çıktı, fitne ve münafıkla rekor kırdı. Haçlı emellerinin taşıyıcılığını yapan FETÖ Türkiye'nin kalbine nişan aldı. Tarihi şark planının hissedarları FETÖ'yü Türk milletine saldırttı. Türk vatanını çekemeyen, üzerine çöreklenmek isteyen, milletimizin varlığından rahatsız olan, ne kadar kanı bozuk olan çevre varsa FETÖ'nün sırtını sıvazladı. Eline silah tutuşturdu. on beş Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, emniyet ve istihbarat kuruluşlarını bombalayıp sivil ve masum vatandaşlarımızı katledenlerle yüz bir yıl önce Çanakkale kıyılarında gelip üzerimize ateş saçanlar aynı karanlık yolun yolcusudur. Bunlar Müslüman Türk'ün canıyla beslenen, hayat ve varlık haklarını çiğnemekle görevlendirilen yaratılmışların en aşağısı, en alçağıdır. Ama unuttukları, ihmal ettikleri Türk milletinin asaleti ve gücüdür.
Ve ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Yenikapı konuşması. Kılıçdaroğlu konuşmasında on iki maddelik bir öneri listesi açıkladı. İşte C H P liderinin o önerileri.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Yenikapı'daki Demokrasi ve Şehitler mitinginde konuştu.
Parlamenter sistemimize karşı bir darbe yapmak istediler. Bizim Cumhuriyet tarihimizin en kanlı darbe girişimidir bu.
on beş Temmuz için bu değerlendirmeyi yapan Kılıçdaroğlu on iki maddelik öneri listesi açıkladı.
Camiye, kışlaya, adliyeye siyaseti sokmayalım. Devletin inşasında liyakat sistemini esas almalıyız. Garibanın oğlu, sizin çocuklarınız K P S S'de beklerken, sınav için alın teri dökerken, birileri sınav sorularını çalıp eğer sınav yapıyor ve devletin önemli yerlerine geliyorsa buna hep beraber itiraz etmek durumundayız. Her şartta, her koşulda demokrasiye sahip çıkmalıyız. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olamazdı. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Sayın Karaman Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olamazdı. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Sayın Binali Yıldırım Başbakan olamazdı. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Anadolu'nun Kuşuçmaz köyünde doğan Kemal Kılıçdaroğlu C H P'ye genel başkan olmazdı. Cumhuriyet bu kadar değerli, bu kadar önemlidir. O nedenle hepimiz Cumhuriyete ve demokrasiye birlikte sahip çıkacağız. Biz siyasetçiyiz. Eksiğimiz olabilir, hatamız olabilir, yanlışımız olabilir. Ama bunları dile getirecek olan medyadır. Medyanın bağımsızlığına bütün siyasilerin saygı duyması ve önem vermesi lazım. FETÖ terör örgütü devletin her kademesinde yuvalandı. Biz buna daha önce FETÖ tipi örgütleniyorduk. Şimdi Fethullah Gülen terör örgütü olarak tanımlanıyor. Savcı da iddianamesini böyle yazıyor. Yargının bağımsızlığı neden önemlidir? Adalet istiyoruz. Adaleti nerede tecelli ettireceğiz? Mahkemede tecelli ettireceğiz. Eğer bir hakim vicdanıyla değil, bir hakim Pensilvanya'dan aldığı talimatla karar veriyorsa o hakim hakim değil, o mahkemede mahkeme değildir. Geçmişte balyoz davası dediler, Ergenekon davası dediler, casusluk davası dediler. Hiçbir günahı olmayan, devlete sadakatle bağlı olan pek çok subayımızın ki eski bir genelkurmay başkanı da dahil tamamını hapse attılar.
O dönem en çok itiraz edenlerden birisi bizdik. Yanlış yapıyorsunuz demiştik. Şimdi onların tamamının kumpas olduğu ortaya çıktı. Tamamının FETÖ terör örgütü tarafından yapılandığı, yapıldığı ortaya çıktı. O zaman buradan çağrı yapıyorum. Sadece size değil, bütün Türkiye'ye, sadece Türkiye değil, bütün siyasi liderlere, geçmişin mağdurlarına haklarını iade edelim, itibarlarını iade edelim. Böyle yaptığımız takdirde devlet saygın konuma gelmiş olur.
Tarihi Yenikapı mitinginin sürprizi ise Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'dı. Akar programda olmamasına rağmen kürsüye gelerek bir konuşma yaptı. Vatandaşlar Orgeneral Akar'ın konuşmasını sık sık en büyük asker bizim asker sloganıyla kesti. Yenikapı mitingine Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar ve kuvvet komutanları tam kadro katıldı. Muhalefet liderlerinin konuşmalarının ardından kürsüye Genelkurmay Başkanı davet edildi.
Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Hulusi Akar'ı kürsüye davet ediyorum.
Vatandaşların sevgi tezahüratları eşliğinde sahneye gelen Orgeneral Akar, Fethullahçı terör örgütüne sert mesajlar gönderdi.
İllegal çete mensubu terörist hainler, Fethullahçı terör örgütü tarihimizde görülmemiş bir şekilde vatanımıza, milletimize, cumhuriyetimize bu zilleti ve rezaleti yaşatmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şan ve şerefle dolu geçmişine kara bir leke sürmüşlerdir. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde yuvalanan illegal çete mensubu terörist hainlerin, Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin halkımızın peygamber ocağı olarak adlandırdığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatanını, milletini, bayrağını seven ezici çoğunluktaki mensuplarıyla kesinlikle hiçbir alakası yoktur. Bu nedenle sizlerin, yüce milletimizin asker elbisesi içerisine girmiş eli kanlı caniler, hainler ile görevinin başında olan ülkemizin bekası için aynı zamanda bölücü terör örgütü P K K ve sınırlarımızın hemen yanı başındaki diğer tehditlerle de canla başla mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensuplarını çok iyi ayırt ederek davranması bu zor süreçte bizlere güç ve moral vermiştir. Bundan dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Konuşması sık sık vatandaşlar tarafından en büyük asker bizim asker sloganıyla kesilen Akar duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. En kalbi duygularımla sizleri ve sizlerin şahsında yüce Türk milletini saygıyla, şükranla, övünçle selamlıyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Ve Başbakan Binali Yıldırım, muhalefet liderlerinden sonra kürsüye çıkan Yıldırım on beş Temmuz'dan sonra oluşan birlik beraberlik havasını bozmayacaklarını söyledi.
Başbakanımız, AK Parti Genel Başkanımız.
Başbakan Binali Yıldırım Yenikapı Meydanı'nı dolduran mahşeri kalabalığa hitap etti.
FETÖ terör örgütünün hainlerinin bir ihtilal teşebbüsüyle karşı karşıya aldık. Üzerimizden uçaklar uçtu. Tanklar caddeleri işgal etti. Asker kıyafetindeki teröristler silahlarıyla millete kan kustu.
Birlik beraberlik atmosferini bozmayacaklarını söyleyen Yıldırım şöyle devam etti.
Siyasette meydana gelen bu birleştirici tabloyu, bu birlikteliği bozmayacağız. Uzlaşmayı, işbirliğini daha da güçlendireceğiz. Kürt ile, Türk ile bunların arasına girenler işte bu hainlerdi. Kürt'le Türk arasındaki bu mikropları temizleyeceğiz. Terör örgütlerini aradan çıkaracağız. İnşallah Türk, Kürt, Alevi, Sünni arasındaki muhabbet, dayanışma, kardeşliği daha da geliştireceğiz. Aziz vatandaşlarım, aramıza giren bölücü terör örgütünü de milletimizin arasından çıkaracağız. Hangi mezhepten, hangi meşrepten olursa olsun bizi birbirimize düşürmeye çalışanlara asla fırsat vermeyeceğiz.
Başbakan Yıldırım, FETÖ lideri Gülen'i de Türkiye'ye getirerek yargılayacaklarını söyledi.
on beş Temmuz gecesi milletimize zehir eden terör örgütü lideri FETÖ Türkiye'ye gelecek, hesabını verecektir. Bir olacağız, ir olacağız, dil olacağız, birlikte Türkiye olacağız.